Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konu biraz tartışmalı olacak açıkçası. Size dürüstçe söyleyeyim. Bence önemli olduğuna inandığım bir konu. Lakin bununla beraber şunu da bekliyorum yani bugünkü videodaki konuları konuştuktan sonra işte böyle bazı hakaretler, işte takibi bırakıyorum falan filan tarzı böyle tavırlar vesaire şeyler olabilir, gelebilir. Anlıyorum yani pek çok insan genelde eksik taraflarını görmeyi pek sevmez ve bir insan da hakaret ediyorsa zaten ben genelde şey diye bakarım yani kendi içinin pisliğini döküyordur yani. Onda da benim yapabileceğim bir şey yok maalesef. Herkes kendine yakışanı yapsın. Lakin dediğim gibi ya hiçbir şey olmasa biraz tartışmalı ve rahatsız edici bir konu. Bunu biliyorum. Buna rağmen bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Yani bana faydasından çok zararı olabilecek bir konu aslında düşündüğünüz zaman. Lakin konuşmamız lazım bence. Bence önemli bir konu. Çünkü neden diyeceksiniz değil mi? Arkadaşlar benim kanaldaki konular bazen böyle biraz birbirinden uzak geliyor, alakasız geliyor olabilir, tamam mı? Ne var bizim kanalda? Dövüş sporlarıyla ilgili şeyler var. Spor ve sağlık ile ilgili şeyler var. Hayat üzerine konuşmalar var. Bunların hepsinin arkadaşlar genel ortak yanı ne biliyor musunuz? Ortak amacı. Daha iyi olmak arkadaşlar. Daha iyi olmak. Bitti. Bu ne demek? Yani arkadaşlar zaten kısa süre bu dünyadayız, tamam mı? 60, 70, 80, 90, 100 sene artık neyse. Uzun gibi gelebilir ama düşünsenize yani bu dünyanın, yıldızların falan ne kadar uzun süredir ortalıkta olduğunu. Bizim şurada geldiğimiz var ya, yani bir okyanustan bir damlanın hop diye zıplayıp geri dönmesi kadar kısa bir şey. Elimizde çok kısa bir imkan var. Hayatı tatmak, bir şeyler öğrenmek için. Bu dünyaya gelip arkadaşlar kendini hiç geliştirmeden geldiği gibi gitmek bu dünyadan. Bence insanın yapabileceği en büyük ayıplardan bir tanesi, işleyebileceği en büyük günahlardan bir tanesi bence. Diğer insanlara yapabileceği şeylerden bahsetmiyorum. Ben kendiyle ilgili olan şeylerden bahsediyorum. Zaten kısacık bir süre içinde gelmişsin abi. Ve zaten hepimiz çok kusurluyuz yani. Hepimizin çok kusurları var. Bunların üzerine biraz daha çalışmamak, bunları böyle farkında olmamak. Şu anda ben neyim, neredeyim, kimim, ne yapıyorum, bu yaptıklarımın sonuçları nedir? Dışarıya ve bana olan sonuçları nedir? Şu düşünce kabiliyetini biraz bile geliştiremeden şu dünyadan gidersen bence israf yani, büyük israf. Ben buna inanıyorum. O yüzden bu kısa süre içerisinde sürekli kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Mümkün mertebede de, biliyorum çok güçlü birisi değilim, bütün dünyayı değiştiririm ama belki olur da yaptığım şeyler dolayısıyla çevremdeki 5-10 kişiyi değiştiririm. Veya onları kendilerini geliştirmesi için ufak bir faydam dokunur. Amaç budur yani. Benim kanalın amacı bu. İlla özetleyecek olursak daha iyi olmak. O yüzden arkadaşlar yani genelde özellikle yurt dışına çıkıp da böyle fazla tecrübe etmediyseniz, hani doğu ile batı arasındaki farkı falan böyle iyi görebilmek için vesaire, sadece televizyondan duyduklarınızla ve efsanelerden falan yola çıkarak bazı şeyleri yargılamanız mümkün. O yüzden ben de bugünkü videoda kendi tecrübelerimden, kendi gözlemlerimden size bahsedeceğim. Yine oturun, kararı siz verin. Şimdi konunun hemen başında hemen şunu bir açıklayalım, tamam mı? Batı'daki herhangi bir topluma girip de o ülkede yaşayacağın tecrübeden bahsediyor olabiliriz. Yalnız Batı dünyasının şu ana kadar yediği bütün okların da farkında olarak yapacağız bunu. Onu bir hatırlatalım. Konunun en başında hatırlatalım yani. Çünkü bazı arkadaşlar Batı dünyasına gittikten sonra bazı şeylerden çok etkileniyorlar. Vay ne güzel falan diyorlar. Diyorlar ki o zaman Türkiye'nin, Türklerin bilmem ne falan filan. Abicim lütfen Batı'nın o seviyeye gelene kadar yediği okları unutmayalım. Yaptığı pozitif çalışmaları, eforları, sarf ettikleri eforları da tabii ki hakkını vermemiz lazım. Yalnız kör hayranlığı ben sevmiyorum arkadaşlar. Yani Batı'ya gidip de güzel şeyleri gördükten sonra kör hayranlık. O tamam bizimki kötü, bunlarınki en iyi. Bu bence yine bizdeki biat kültürünün, tamam mı? Ha buradaki güçlü değil, bunlar daha güçlü, ben hemen onlardan olacağım gibi bir anlayış. Yani bizdeki biat kültürünün kostüm giymiş, elbise giymiş hali yani bence. Başka bir şey değil yani. Olaylara, kişilere, topluluklara objektif şekilde bakabilmemiz lazım. Evet, konuya dönecek olursak arkadaşlar, yorumlara falan baktığım zaman da, tamam mı? Sık sık şöyle şeyler görüyorum böyle. Bakın Yahudiler işte bizim düşmanımız. Batılıların hepsi zaten düşman. Bunlar hepsi şeyler kötü falan filan böyle. Aman şu ülke böyle, aman bu ülke böyle, o halk şöyle falan diye dışarıya böyle sürekli bir sallama var arkadaşlar. Sadece bizim kanalda değil açıkçası arkadaşlar. Açıkçası bizim kanaldaki yorumlar yine fena değil. Ama diğer başka kanallardaki bazı konuyla alakalı videolardaki yorumlara falan baktığınız zaman görebilirsiniz yani. Böyle bayağı bir agresif, düşmanlık hissi yüksek olan yorumlar görmek mümkün, tamam mı? Özellikle konuyla alakalı olduğu için söylüyorum. Mesela Yahudiler. Yahudiler hakkında ne görüyoruz mesela online? Şimdi benden size bir soru. Ben yurt dışında yaşarken beni en çok kazıklayanlar sizce kimdi? Ki hangi millete mensuplardı yani? Yahudi miydi, başka bir ırk mıydı, başka bir din miydi, yoksa Türkler miydi? Cevabı Türkler diye düşündüyseniz bildiniz arkadaşlar, çünkü Türklerdi. Beni en çok, affedersiniz, hadi şimdi öyle kötü kelimeler kullanmayayım. Beni kazıklayan, arkamdan bıçaklayan, satan en çok Türk'tü abi. Bana en çok karşılıksız yardımda bulunmuş, kıyaklar yapmış halk hangi halktandı? Yahudi abi. Kaç tane Yahudi tanıdıysam çok büyük çoğunluğu hep delikanlı adamlardı. Borcuna sadık, bana kıyaklar yapmış, ardında da bir şey istememiş adamlar. E hani abi? Ha bunu biri birinden üstün, biri iyi, biri kötü manasında demiyorum ha. İşte sadece bak hiçbir yorum olmadan direkt başıma gelenleri söylüyorum. Yorumu siz yapın. Gerçi açık söyleyeyim arkadaşlar, ben zaten şeyi de pek sevmem. Diğer halklara, ırklara vesaire düşmanlık olayını hiç sevmem. Abicim biz artık çok farklı bir dünyada yaşıyoruz. Çok böyle farklı global gerçeklikler var. Yani şuradan anlık dünyanın öbür ucundaki insanla görüşebiliyorsun, konuşabiliyorsun, iletişim yapıyorsun, alışveriş yapıyorsun vesaire. Ben bizim hiçbir komple bütün halkla düşmanlık yaşaması gerektiğine falan inanmıyorum açıkçası. Ama şu olabilir. Rekabet. Diğer insanlara bakabiliriz. Eksikliğini görürüz, almayız, onları takmayız. Ama pozitif yanlarına bakarız. Deriz ki bakın bunların pozitif yanları var. Bunların pozitif yanları bizimkilerden iyi. Bu konularda kendimizi geliştirelim. Bence bunu yapabilmek, bunu yapabilen insanlar genişler yani, gelişir. Bunu yapamayan insanlardan da bence bir ok olmaz arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. Ancak Kuzey Kore gibi böyle kendi dünyasında, kendi hayal dünyasında yaşayan insanlar olursunuz yani. Oraya doğru da gidiyoruz bence açıkçası. Hani otoriter yönetim falan olarak değil de hayal dünyasında yaşamak olarak yani. Bayağı biz de kendi hayal dünyamızda yaşıyoruz yani şu anda bence. Bakın ben doğuda da batıda da yaşadım ve yaşıyorum şu anda, tamam mı? Yani dünyanın en doğusu ve en batısı gibi düşün neredeyse. Çin'de yaşadığım dönemde arkadaşlar ben Çin'deki insanlara baktığımda bizden çok uzak insanlar görmedim. Size ne yalan söyleyeyim. Ha buranın biraz daha böyle artıları var, bizde şöyle artılar var, onların böyle eksikleri var, bizim böyle eksiklerimiz var gibisinden. Lakin daha batıyı gözlemlediğiniz zaman biraz işler değişiyor arkadaşlar açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Yani çok basit şeyler var. Ya insanların yolda yürürken birbirine selam vermesi. Markette giderken insanların böyle sorry sorry falan deyip önünden çekilmesi sürekli. Size yol vermesi. Korna olayı mesela. İnsanlar böyle çok ciddi bir şey olmadığı sürece kornaya basmıyorlar vesaire. Yani bastım mı artık iyice küfür gibi sarılıyor vesaire. Yani bunlar tabii bazı ufak detaylar. Ama bunları yine, bunlar abi alışkanlık, kültürel alışkanlık, bazı kurallarla ilgili şeyler falan deyip geçiştirebilirsiniz. Tamam, kabul. Gerçi bence yine çok geçerli olmaz. Yani insanın bir çevresindeki hayat normlarına ayak uyduruyor olması, saygı duyuyor olması yine bir ahlak göstergesidir de neyse. Ya mesela geçenlerde işte biz hanımlarla beraber böyle çilek toplama aktivitesine gittik. Oraya para veriyorsun, orada çilekleri topluyorsun falan. Başında kimse yok abi. Gidiyorsun kendin topluyorsun. Gidiyorsun kendin adamlara geri getiriyorsun. Diyorsun ki ben bu kadar aldım. Onu aldığın kadarının kilo fiyatını veriyorsun. Alıp oradan gidiyorsun. Ve şu da var. Çilekler yemeğe hazır. Üzerine herhangi bir şey yok. İlaç yok. Sana zaten baştan söylüyorlar. Bak Alıp yenebilecek durumda. Eve götürdüğün zaman direkt yiyebilirsin. Biraz yıkamaktan sonra vesaire istersen. Gidin mesela böyle bir şeyi arkadaşlar Türkiye'nin farklı yerlerine açın mesela. Ne olur sizce sonuç? Millet 500 gram öder arkadaşlar. 2 kilosunu orada kendisi yer. Ben size söyleyeyim. Bir sürü şeyin üzerine basıldığını görürsünüz. Zarar verildiğini görürsünüz. Orası iş yapamaz yani. Çünkü buranın iş modeli karşındaki insanın ahlak seviyesine güvenmeni gerektiriyor. Veya atıyorum, ben burada mesela bir parka gidiyorum ok atmaya. O parka girip oradaki şeylerden faydalanabilmeniz için oradan bir bilet almanız lazım. Senelik bilet. O bileti de arabanızın üstüne yapıştırmanız lazım. Kaç defa gittim arkadaşlar oraya ok atmaya. Bir kere bile onu kontrol eden olmadı. Başkasının da kontrol edildiğini görmedim. Zaten oranın genel böyle parkın büyüklüğü, o parayı verdiğiniz merkezin gitti böyle eğlendiğiniz yerden uzaklığı vesaire arkadaşlar. Yani kimse, affedersiniz, buradaki insanlar oradan bir yerini kaldırıp da, tamam mı, milletin biletini kontrol etmeye gitmez, uğraşmazlar yani. Ne oluyor abi? Buna rağmen her arabanın üstünde o bilet var. Kimse ya zaten kimse bakmıyor falan deyip de böyle bedavaya beleşe girip o parktan faydalanmaya çalışmıyor. Ana yolun hemen yanında yani, giriş çıkış yapmanız, kaçmanız çok kolay yani. İmkanı yok yakalanmazsınız oraya biletsiz gelecek olsanız. Ama herkes de o bilet yine var. Gidiyorlar, paralarını veriyorlar abi. Türkiye'de girin, deneyin. Herhangi bir yerde bir şey açın. Bakın buraya kullanmanız için bilet gerekiyor. Lakin ya bakmayacağız bilete de gerçi açıkçası. Bunu insanlar fark etsin var ya, kimse bilet almaz. 7 sülalesini oraya getirir. Oradan sürekli her gün faydalanır. Orayı da büyük ihtimalle pisletir ve kirletirler ve içine de ederler yani. Şimdi benim bu söylediklerim size böyle aşağılama falan gibi geliyor olabilir. Kendiniz içinizden düşünün ya. Hakikaten bana öyle bir şey imkanı yok olmaz Yunus hocam diyebilir misiniz? Başka şeyler de söyleyebilirim arkadaşlar. Benim yaşadığım yerde bir sürü böyle serbest gezen hindiler, vahşi, ördekler, kazlar, tavşanlar. Onlara dokunmak yasak. Avlayamazsınız yani. Ne oluyor abi? Avlanmıyorlar. Vahşi hindiler kendi aralarında böyle sürüler halinde geziyorlar sokakta. Kapının önünden falan geçerken görebilirsiniz yani. Benim hanım falan bakıyor bazen bunlara, diyor ki ya bizimkiler olacak, bunları yakalar yerler diyor yani. <laughs> Ve hatta galiba benim bir İngiltere'deki arkadaşım da anlatmıştı. Kraliçenin ördeklerini mi kazlarını mı bir tane yakalayan çıkmış şu ana kadar. O da Türktü falan filan diye. Gerçi inşallah o Türk de onu yemek için yakalamıştır. Ha. Başka bir şey için yakalamamıştır. Çünkü ona da inanırım yani. Oldu çünkü Türkiye'de. Ama işin gerçekliği bu arkadaşlar. Yani daha bunu öyle örnekleyebiliriz ki. Ama arkadaşlar üzülerek söylüyorum. Maalesef bir fark hakikaten var. Ha peki bunun hiç aksi şeyler olmuyor mu? Kötü şeyler olmuyor mu? Oluyordur ama olduğu zaman bilin bakalım kimler tarafından yapılıyor. Kendi yerel halk tarafından mı yoksa gelen göçmenler tarafından mı? Ha bir de şu da var. Mesela ben Amerika'da yaşadığım için büyük şehirlere falan baktığınız zaman büyük şehirlerde bütün dünyanın her tarafından insanlar yine doluştuğu için o tarz yerlerde bazı şeylerin daha da kötüleştiğini görmeniz mümkün. Ama o da yine az önce dediğim olaya geliyor işte. Ve öyle durumlarda zaten şunu derim ben yani. İyi o zaman Batı'nın büyük şehirleriyle Ve sadece Amerika'nın değil, mesela Avrupa'nın bazı büyük şehirleriyle bizim büyük şehirleri biraz kıyaslayalım. Yani maalesef böyle gerçekler var arkadaşlar. Tabii bana şimdi bazı itirazlar gelebilir. Ya ama ahlaktan falan bahsediyorsun da işte onlar da başka konularda çok ahlaksız. İşte atıyorum mesela cinsi konularda vesaire vesaire. Git kliplerine falan bak, işte herkes birbiriyle şöyle yatıyor kalkıyor falan filan. Arkadaşlar kabul. Tamam mı? Böyle bir itiraz yapmanızı kabul edebilirim. Lakin size bir kötü bir haberim var arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ben her yere öyle bir haftalık turistik ziyarete gitmedim yani. Gittiğim yerlerde böyle bayağı bir kaldım, yaşadım falan. Cinsi sapkın bazı olaylar arkadaşlar maalesef dünyanın her yerinde görüyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi de Türkiye'de yaşıyorsunuz diye böyle şeyler Türkiye'de hiç olmuyor falan sanmayın. Ha ne oluyor? Benim gördüğüm kadarıyla. Evet, Batı'da bazı konularda böyle fazla relax, fazla large'lık olduğunu görmek, tecrübe etmek mümkün. Kabul. Abi iyi de mesela Türkiye'den bahsediyoruz. Türkiye'deki herkesin demiyorum ama yine bazı arkadaşların da ne tarz atraksiyonlara falan girdiğini ben de iyi biliyorum yani. Mesela aman bekaret olayı, insanlar bekaret bozulmasın diye neler yapıyorlar yani Türkiye'de. Erkekler de ne oklar yiyorlar yani, onları da biliyoruz. Veya neler neler çıkıyor ortaya ya. Çocuklara yapılan bir sürü şeyler falan haberlerde sürekli görmüyor muyuz arkadaşlar? Ya aman bu adamlara çok large falan deyip de Türkiye'de bu tarz şeylerin böyle olmasına göz yummak, görmezden gelmek falan bence pek dürüstçe bir yaklaşım değil yani. İnsan olan her yerde sapkınlığın çeşitli türleri oluyor arkadaşlar. Sadece o sapkınlığın çeşidi değişiyor bence benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi bana diyeceksiniz tabii abicim şey din, dini değerlerin eksikliği falan. Hiç girmeyelim o konuya arkadaşlar. Hiç yani ucundan bile girmeyelim. Ben yine zira daha dini bütün olan ülkelerin böyle kızların kafasına göre şeyler yapamadığı yerlerde erkek erkeğe neler döndüğünü de ben size anlatırım. Ufak okul çocuklarına kadar yani. Gelişmiş olanlar da falan dahil yani bu ülkelerin arasında. Sadece kötü yetişkinlerin çocukların peşinden koşmasından ben bahsetmiyorum. Çocukların da kendi aralarında vesaire vesaire. Bazı şeylere erişimi olmayınca. Ve yani ben size keşke zamanda ben gençken şansım olsaydı da mesela Çin'de, Şanghay'da falan böyle Pekin'de gece kulüplerine falan götürüp gezdirseydim sizi. Gidin bakalım orada dini bütün ülkelerin arkadaşları neler yapıyorlar. Normal batılı arkadaşlar neler yapıyorlar. Bizim daha böyle daha ahlaklı, daha dini bütün arkadaşlar neler yapıyorlar. Gidin bir bakın görün yani demek isterdim size. Yani bütün bunları gördüğünüz zaman şey diyesiniz geliyor. Yani Batı acaba sadece biraz daha dürüst mü yani yaptığı ahlaksızlıklar adına falan vesaire. Onların klibini falan çekiyorlar. Eğlence sektörü zaten leş de. Batı'daki eğlence sektörü. Onu bile söyleyeyim size. Yani şey, siz Türkiye'deki eğlence sektörünü, doğudaki böyle eğlence sektörünü falan çok ahlaklı, böyle prensipli, Falan zannediyorsanız yine size de kötü haberlerim var yani. Bir bilseniz aha en ünlüler arasında falan neler dönüyor, dönebiliyor vesaire yani. Hiç girmeyelim şimdi, boş ver. Şimdi bana şöyle bir itirazda bulabilirsiniz. Ya hocam iyi de Batı var, Batı var yani. Sen şimdi gidip Batı'nın iyi taraflarındaki yerlerini seçip onlara odaklanıp konuşuyorsun vesaire. Ama yine özellikle coğrafik olarak Batı'da bazı ülkeler var. Onlar da çok leş. Kabul. Benim de ona olan cevabım şu olur. Batı'daki iyi 10 yer seçelim, 20 yer seçelim. Türkiye'den 10-20 yer seçelim. Onları karşılaştıralım. Bakalım ne sonuç alacağız yani. Bana şu itirazda yine bulunabilirsiniz. Ya hocam iyi de ekonomik durumlarla çok iyi alakalı. Yani bizim ülkenin biraz ekonomik sorunları falan var şu anda. Bu da normal olarak ahlak seviyesinde bir düşüş getirir. Bu bir bakıma doğru. Ama şimdi şu da var. Yani bizim kendi kafamızdaki olan o Türk insan idealini falan düşünün yani. Bir miktar ekonomik düşüşle bu kadar kolay ahlaktan komple vazgeçiliyorsa, tamam mı? Demek ki orada bir tutarsızlık var yani, bir eksiklik var yani orada. Veya yani şunun bile iddiasını yapmak mümkün. Bu kadar etkiliyse eğer, o zaman ahlak diye bir şey yok. Tamamen ekonomiyle alakalı. Ama öyle mi o zaman? Türkiye'deki ekonomik olarak daha kalkılmış yerler daha mı ahlaklı? E peki oradan veya ben bunu şuna çekeyim konuyu. Anadolu irfanı ne oldu mesela? Anadolu insanı işte eğitim görmez ama bilir. İrfanlıdır, şöyledir, böyledir falan diye böyle bir efsanevi bir Anadolu insanımız var ya. Mesela az önce verdiğim bu negatif örnekler Anadolu'da işlesek olmaz mıydı yani? Olurdu. Yani demek ki biz kafamızda biraz fazla büyütüyoruz. Olduğumuz yerden daha iyi yerde görüyoruz kendimizi bazen. Eksikliklerimizi pek görmek istemiyoruz yani. Bakın arkadaşlar, bize geçmişten beridir, tamam mı? İki şey yap. Bence üzerimizde büyük etkileri oldu. Birincisi bize öğretilen tarih çeşidi, tamam mı? Nasıl bir tarih? Onu yendik, bunu yendik, şunu yendik, herkesi yendik. En iyi bizdik, herkes kötüydü. Sonra bir ara dış güçler geldi. Böyle bize biraz böyle bazı yerlerimizi falan aldılar. Sonra yine hepsini yendik. Şimdi Türkiye'ye sahibiz. Herhangi bir objektif bakış açısı yok. Yani zamanında adamlar ne zorluklar çekmişler. Artılarımızın yanında ne eksikliklerimiz olmuş falan. Bunları iyi öğrenmiyoruz yani. Bu da bize böyle bir acayip bir ego sürekli köklüyor, tamam mı? Diğer bir şey arkadaşlar, bize böyle bir Türk ideası, Türk insan ideali falan öğrettiler. Türk insanı namusludur, medeniyetlidir, çalmaz, irfanlıdır, şöyledir, böyledir, böyle gazı verdiler de verdiler, verdiler de verdiler. Ki bakmayın, ben de Türk insanının özünde iyi olduğuna inanıyorum ve Türk olmaktan da memnunum ve gurur duyuyorum yani. Ama bu konuda da arkadaşlar objektif bakış yeteneğimiz falan bireysel bir şekilde bazı şeyleri eleştirebiliyor olmak, artıya artı eksiye eksik diyebiliyor olmak vesaire yani. Bu yetenek yani bizde çok yok arkadaşlar. Zaten o yüzden geçenlerde de video çekmiştim ya, yani bir adam bir seviyeye geliyor, farklı dünyada yaşıyor artık. Ona herhangi bir negatif ya negatifliğe geçtim yapacağım bir eleştiri, tamam mı? Her şey böyle alt üst oluyor yani. Adam sana düşman oluyor.
Sen o adam hakkında negatif bir şey söyleyemezsin. Bitti. Ben Batı'yı hakikaten kendimizden üstün görüyor muyum? Asla abi. Ne demek ya? Onlar yaptıkları şeylerin bir sürü şeylerin cevabını versinler önce. Hesabını ödesinler yani. Lakin abicim adamların bizden iyi olduğu çok konu var şu anda. Bizim çok eksiğimiz var. Ama kendi biz bir hayal dünyasını yaşıyoruz böyle. Biz çok iyiyiz. Biz böyle çok namussuzuz. Herkes kötü. Herkes düşman. Abi ne diyorsun? Ülkede ahlak kalmadı. Giderek de azalmaya devam ediyor ve kimsenin sesi çıkmıyor abicim. Kimse bunu kabullenmiyor. Yetmezmiş gibi gerçekten kötü niyetli insanlar var. Yani Türkiye'nin bence kötülüğünü isteyen veya kötülük olsun isteyen insanlar var abi dünyada. Adamlar istiyorlar ki biz herkese düşman olalım, kimseyle geçinemeyelim. Herkes kötü, bir tek biz iyiyiz ve mümkün mertebede hiç kimseden bir şey öğrenmeyelim. Herkese her zaman ilişkimiz kötü olsun. Hep savaş olsun. Ya bu mantalitede olan insanlar var. Ben %100 eminim yani. Bakın ben daha önce kanalda falan da söyledim. Ben ülkemizi iyi tanıtabilmek için vesaire sürekli kasıyorum, tamam mı? Kastım da geçmişte. İyi de bir iş çıkarmaya çalıştım yani. Elimden geleni yaptım. Pek çok insan daha önce Türkiye hakkında bir şey bilmiyorken yani kendi çevremden veya sosyal medyadaki takipçilerinden bahsediyorum Çin'de. Daha sonra ha Türkiye'de böyle insanlar varmış, ha Türkiye'nin böyle özellikleri varmış falan demeye başladılar. Ben bunu yaptığımda bile ama arkadaşlar bana yine Türkiye'den şöyle eleştiri geliyordu. Ha senin de çok hoşuna gidiyor değil mi? Kendi böyle bunları sevdirmeye çalışmak falan. Abi ne diyorsun ya? Ne diyorsun abi? Gerçekten negatiflikten, negatif yönlerimiz olmasından hatta bence nemalanan, beslenen bir kesim var. Bunun ötesine geçmemiz lazım arkadaşlar. Eksiğimize eksik diyebilmemiz lazım. Ve şu anda bence gerçekten de ahlak konusunda Batı'nın biraz gerisindeyiz. Maalesef. Gelişebilir miyiz? Tabii ki gelişebiliriz. Nasıl olacak bu iş? Ahlaksız insanların çoğunluk olmasına izin vermememiz lazım. Veya güç sahibi olmasına. Veya işte ite it, öte öt demek lazım yani bazen. Ben ülkemizin kalkınmasını, gelişmesini, yüksek medeni seviyeye gelmesini ve ülkemize huzur olmasını istiyorum arkadaşlar. Belki faydalı olur, belki olmaz. Belki sadece şu kadar faydalı olur. Ama bununla bile gerçekleri konuşmak, gerçekleri biraz düşünmek ve eksikleri ortaya koyup bunların farkında olmak ve bunlar üzerinde işte yavaş yavaş konuş konuşa insanlara böyle iyi örnek ola ola bunlar üzerinde çalışmak bence önemli. Ama bilmiyorum arkadaşlar, siz ne diyorsunuz? Sizce biz ahlak konusunda ileride miyiz, geride miyiz Batı'ya göre? Siz bana anlatın. Benimle aynı fikirde olmak zorunda da değilsiniz. Ha. Güzel bir Türkçeyle, saygılı bir şekilde bana yorumlarınızı yazarsanız ben yine severek sizin yazdıklarınızdan da bir şeyler öğrenmeye çalışırım yani. Severek okurum. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Gitmediyse de yine de izlediğiniz için teşekkür ederim. Ha bazı gerçekleri duymakta sizleri rahatsız ettiyse kusura bakmayın arkadaşlar. Ben doğru bildiğimi söylerim. Çok da takmam yani, kusura bakmayın. Onun dışında arkadaşlar bana destek olmak isterseniz lütfen abone olmayı, like atmayı falan unutmayın. Çok teşekkür ederim desteğiniz için. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.